Evet, Tekşen grubu hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim.
Hoş geldiniz. Allah kabul eylesin. Cenab-ı Allah tekrar nasip etsin inşallah. Annelerim, hayırlı olsun.
Sağ salim geldik Allah'a şükür.
Amin, amin. Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Hoş geldiniz. Yıldız ailesi. Hoş geldiniz.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Allah kabul eylesin.
Allah razı olsun hocam.
Murat'ım hoş geldin. Allah kabul etsin.
İyiyim hocam.
Güzel bir umre yaptınız. Allah kabul. Hoş geldiniz Tekşen. Maşallah, maşallah, maşallah. Allah kabul eylesin. Gençler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ana Zümra, Zümra.
Allah kabul etsin canım benim.
Amin, amin, amin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz gençler.
Şansımız kaydı ama biraz. Abi motora bak, duman çıktı.